Mesela bir kişinin ailesinde var. Sadece anne tarafında ya da sadece baba tarafında var. O taraftaki o genlerin öbür taraftaki geç var.
Tabii gelmeme olasılığı var. Var.
Yine bile yatkınlık var diyebilir miyiz peki o kişide, yoksa benle aynı durumda mıdır? Mesela benim anne tarafımda da baba tarafımda da yok, en azından benim bildiğim. Kendi ailesinin bir tarafında olup öbür tarafında olmayan ve olmayan taraftan genini almış ya da olan kanser geninin geçmediğini düşünürsek, hiç kanser geçmişi ailesinde olmayan biriyle aynı şekilde mi maça çıkar, hayata başlar?
Neredeyse hiçbir zaman tabii %100 gerçeklikle konuşmuyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü o mutasyon sadece size de var olabilir.
Hı.
Yani annenizde, babanızda veya ailesel soyda yoktur ama sadece sizde de olmuş olabilir. O yüzden kişiye özel yapılması gerekiyor aslında her kanser testinin. Eğer ki ailede varsa sadece olma olasılığının, çünkü anneden de babadan da bir aktarım olacak, olma olasılığının daha yüksek olduğunu düşündüğümüz için eğer ki ailede 50 yaşın altında kanser vakaları görüldüyse mutlaka yapılmasını tavsiye ediyoruz.
Hı.
Eğer görülmediyse bu sizin kendi tercihinize de bağlı olarak yaptırabilirsiniz de yaptırmalısınız. Ama diğeri yaptırmanız önemli, rica edilir şeklinde bir ibare koyalım oraya.
Evet, çok çok önemli benim anladığım. Peki o zaman madem insanlara yaptırmanız önemli diyoruz, yaptırdı ve böyle bir yatkınlık gördü. Ne yapması lazım?
Kanser türüne göre bu değişebiliyor. Yani hangi kansere yatkınlık olduğuna göre değişebiliyor.
Hı hı.
Mesela meme kanseri için özellikle taşıyanlarda kimisi kontrol yoluna gidiyor. Yani sürekli check-up'larla ilerliyor.
Hı.
Bazı kişilerde hiç o riski almak istemiyorlar. Direkt memelerini aldırıp o şekilde hayata devam ediyorlar gibi.
Duyduğumuz bir sürü meşhur insan var.
Evet, bir sürü meşhur insan da var aynı şekilde. Veya kolon kanserine bir yatkınlığınız var. Bununla ilgili de sürekli kontroller yapabilirsiniz kolonunuzu aldıramayacağınız için.
Hı hı.
Hayatınızı biraz daha ona göre şekillendiriyorsunuz. Yani normalde kolon kanseri testleri aslında artık çok kolay yapılıyor ama normal bir insan kontrol ettirmiyorken siz her yıl bu testi yaptırmak gibi bir aslında alabileceğiniz bir önlem var.
Hı hı.
Ki biliyorsunuz kanserde özellikle erken teşhis çok önemli. Çünkü kanserin de farklı aşamaları var. Ne kadar erken aşamada yakalarsanız o kadar tedavi olma olasılığı yüksek.
Hı hı.
O aşamalar ilerledikçe o iyi huylu zannettiğiniz tümör en başta <laughs> kötüye dönüşebiliyor. İşte metastaz yapabiliyor mesela.
Hı hı.
İlk başta yok o ama sonrasında oluşabiliyor.
Çok sık kontrol mü yoksa hayat tarzındaki onu biraz açar mısın?
Hayat kalitesi tabii ki. Yani hayat kalitesi aslında bu
Çünkü sen yani bu konuda araştırmasını yaptığın için en doğru, en iyi bilgiyi senden alacağımızı düşünüyorum.
hayat kalitenizi belli bir aşamada tutmak aslında bu herkes için. Zaten hani oluşumumuzun adı zaten Longevilab. Aslında olabileceğinizin en iyi seviyesinde yaşamaya çalışmak. Onu hani herkes için biraz baz bir nokta gibi düşünüyorum. Yani kansere yatkınlığınız var veya yok, olmak zorunda. Kişisel tercih tabii ki ama kaliteli bir yaşam sürmek için aslında o temeli zaten oluşturmamız gerekiyor.
Eğer ki böyle bir yatkınlığınız varsa, şimdi kanseri besleyici bazı faktörleri biliyoruz.
Hı hı.
Oksidatif stres bunlardan en yoğun olarak tartışılanlardan bir tanesi, konuşulanlardan bir tanesi. Oksidatif stresi ne oluşturuyor? Çok yine temel bildiğimiz şeyler aslında. İyi beslenme, birçok zararlı bildiğimiz çok genel şeylerden alkol, sigara gibi uzak durmak gerekiyor. Radyasyon bunun bir sebeplerinden bir tanesi. Sürekli stres altında olmak, sürekli kortizol seviyemizin yüksek olması.
Hı hı.
Yani vücudun bütün o dengesini bozucu her bir faktör, sürekli seyahat etmek gibi birçok faktör aslında sizdeki oksidatif stres yükünü arttıran şeyler. Bunlar da kanserin ilk oluşumu için çok hoş bir ortam sağlıyor.